Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadınbudu köfte yapacağız. Dilerseniz malzemelerimize geçelim. 500 gram yağsız kıyma, 1 çay bardağı pirinç, 1 adet kuru soğan, 1 adet yumurta, tuz ve karabiber. Kızartmak için ise galeta unu, 3 yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ. 1 çay bardağı pirincimizi tenceremize alıyoruz ve üzerine örtecek kadar su ilave ediyoruz. Daha sonra ocağımızın altını yakıp pirinçlerimiz yumuşayana kadar kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra 250 gramlık kıymamızı tam ortadan ikiye bölüyoruz ve soğanlarımızı doğruyoruz. Doğradığımız soğanlarımızı tavamıza alıyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Soğanlarımız kavrulduktan sonra kıymamızı ekliyoruz. Ve kıymamız kavrulduktan sonra yoğurma kabımıza alıp biraz soğumasını bekliyoruz. Şimdi harcımızın içine haşlayıp süzdüğümüz pirinçlerimizi, kıymamızı, yumurtamızı, tuz ve karabiberimizi ekliyoruz. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Evet, kıymamızı yoğurduktan sonra yağımızı tavamıza alıyoruz ve kızmasını bekliyoruz. Bu arada yumurtalarımızı çırpıyoruz. Ben biraz tuz da ekledim yumurtama. Evet, yağımız da kızdı. Şimdi köfte harcımızdan parçalar alıp şekil verip galeta ununa buluyoruz. Ardından yumurtamıza bulayıp tenceremize yerleştiriyoruz. Evet, köftelerimizi kızartmaya başladık.
Evet, kızaran köftelerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.